Merhaba, ben Arzu Demirel. Instagram hesabım Arzu İşçi Demirel. Bugün sizlerle Notos Kitap'tan çıkan Işıklar Ülkesi adlı kitap hakkında konuşmak istiyorum. Yazar İspanyol Andrés Barba, 1975 doğumlu. Bu 2017'de The Guardian tarafından en iyi kitaplardan biri seçilmiş. Şimdi ben bu kitabın bende uyandırdığı histen bahsetmek istiyorum. Burada işte bir çocuklarla ilgili Sinekler Tanrısı tadında bir hikayeden bahsediliyor ama burada İspanyol Edebiyatı'nda işte biraz başlarda hani büyülü gerçekçilik değil de tekinsiz bir yazar tarafından tekinsiz bir durum hatırlatılıyor. Zaten en son olay en başta söylenip daha sonra açılıyor açılıyor. Yazarı buradaki karakterimizin kendi hayatındaki gelişmelerle birlikte kendi sosyal hizmet uzmanı, zaten sokaktaki bir sokak çetesi denilebilecek bir çocuk grubunun yaptığı ve sonucundaki olayları anlatıyor ama bunu kendi yaşamındaki ile örtüştüğü şekilde işte kendi evliliğiyle, aşka bakış açıyla sıra birlikte paralel geliştiriyor. Bir ben bu kitapta tekinsiz bir his buldum. Onu bu Latin Amerika ülkelerinde de yaşıyorum ve sonu hiç umduğum gibi bir şey olmadı. Biraz bize çocuklar hakkında, aşk hakkında, onlara bizim bakışımız hakkında, işte nerede uzaklaşıyoruz ve nerede birbirimizi anlayamıyoruz, onun hakkında bir şeyler sezdirdi. Ben öncelikle kitaplarda hani bazen zor akışı olmayan kitaplar da okuyoruz ama bu kitap akışkandı. Ama yine de güzel cümleler ve işte hayata dair, ilişkiye dair insanların mimikleri ve jestleriyle bize sezdirdikleri şeylere dair düşünmeye olanak sağladı. Ben o yüzden bu kitabı tavsiye ediyorum ve zaten Notos Yayın Evi benim sevdiğim bir yayın evi. Videomu beğendiyseniz beğenme tuşuna basabilirsiniz. Kanalıma abone olursanız memnun olurum. Teşekkür ederim.